Bugün Ayliz Hanım'la manavcılık oynuyoruz. Geldim.
Bana he. Hmm.
Bana bir tane sepet verir misiniz Ayliz Hanım?
Tamam.
Sepet. Evet, alabilir miyim?
Dur bir dakika, bunu koyalım. Dur. Sonra bunu koyacağız. Sonra da bunun içine koyacağız. Tamam mı?
Tamam. Ben bir tane bisküvi alayım.
Tamam.
Hmm, dolma biber alayım. Bir de arkadaki soslardan alayım bir tane. Soslar var ya arkada. Evet, evet onlar. Evet. Hmm, bir tane de şey alayım. Mısır.
O çok çok güzel.
Evet. Bir tane daha şu öndeki bisküvilerden alabilir miyim?
Bunu
Evet. Tamam, bu kadar. Başka bir şey istemiyorum. Teşekkür ederim.
dur birazcık ben
Tamam, bir tane de muz olsun. Hesaplar mısınız?
dur. Bir. Tamam.
Tamam. Ne kadar tuttu borcum?
Hmm.
Hesaplayın.
On T L.
Tamam, buyurun kartımı. Alabilirim ben poşeti istersen.
Bir.
Evet.
Ama kartı bırakalım gitmesin.
Buyurun. Düşmesin, tamam. Koyun, atın içine. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Görüşürüz. Bay bay. Marketçi, marketçi.
He?
Bana bir tane sepet verir misin?
Dur, önce bunu koyacağız.
Hayır, önce sepeti ver. Alışverişimi yapayım. Sonra sen poşete koyacaksın, bana vereceksin.
Tamam.
Hadi bir tane sepet ver bana. Var mı sepetiniz?
Yok.
Şurada bir tane kırmızı bir sepet var. O sepeti alabilir miyim?
Bunu da koyalım.
Evet, evet. Marketiniz de çok doluymuş. Teşekkür ederim. Bakalım ne alsam, ne alsam. Burada da çok güzel şeyler varmış.
Bu.
Ben bir tane dolma biber alabilir miyim?
A.
Buyurunuz. Hmm, şurada da çok güzel soslar varmış. Hmm. Başka ne alsam ya?
Bu.
Evet evet, bir tane daha havuç alayım Ayliz Hanım. Hmm, başka ne alayım? Bir tane de evet evet kurabiyeden alabilir miyim?
Evet.
Buyurunuz. Bana şimdi bunları kasadan geçirir misiniz?
Al.
Buraya koyayım ben, düşmesin. Kasadan geçirir misiniz?
Sekiz.
Evet. Hayır, sen geçireceksin, ben sana sonra kartı vereceğim. Sen geçir dıt diye. Hadi. Evet.
On T L.
Hepsini hesapla, koy poşete. Ne kadar tutuyor?
Bir tane de bundan.
Tamam, bir tane de ondan alayım bari. Bisküvi, iki bisküvi. Tamam. Bir tane daha mı? Tamam. Ne kadar tuttu peki?
Bu birazcık da bu.
Hmm, yara bandı da mı koydunuz? Dolduruyorsunuz poşetimi. Hmm. Makyaj seti de mi koyuyorsunuz?
Şu market maviyi de çok güzel.
Evet.
Başka.
Tamam, şimdi siz bana hesaplayın.
Bu birazcık da mor.
Tamam. <laughs> Her şeyi bana mı satıyorsunuz siz yoksa? Siz yoksa satış yapamıyor musunuz? Bana mı her şeyi sattınız ya? Tamam hanımefendi, yeter yeter.
Dur ön.
Yeter. Ne yapıyorsunuz?
Bir daha yapacağım.
Neden?
T, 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 biraz T, H, T, birazcık da H, bunu da koyacağız. Bundan sonra.
İstediklerimi koyun sadece lütfen.
Dur, biraz
Tamam, bir tane sos.
böyle koyacağım.
Balık sosu muymuş o? Hmm. Koyamadınız. Tamam. Hesaplayın ama onları da. Koyarken hesaplayın.
Birazcık da bu. Bu da hoş. Birazcık da bu. Birazcık da bitti.
Bisküvi.
Biraz mor.
Tamam, yeter.
Dur birazcık. Birazcık.
Onları alayım ben, sonra yine gelirim.
Daha bamba.
Evet.
Ha? Bir tane de bu.
Dondurma.
Bir tane de üzüm.
Hı hı.
He. Üstünün üstüne hiç kurabiye.
Tamam, yeter. Yeter Ayliz Hanım.
He he. Bunun üstüne, kekin üstüne kurabiye koyar musun?
Evet, kekin üstüne mi koyacağım?
Evet.
Hmm. Tamam, hadi alayım ben. Alayım ben hanımefendi.
Birazcık da kurabiye koy.
Ama siz bana sattınız, bütün marketi bana sattınız.
Tamam.
Tamam, verin bakayım, poşetimi verin.
Birazcık kere birazcık kere.
Kivi. Tamam. Siz kivi seviyor musunuz?
Evet.
Hmm. Tamam, alayım ben poşetimi.
Dur önce bunları kalksa ateş kart nerede?
Poşetimi... Ne yapacaksınız? Kartım burada. Siz hesaplayın, ben size vereceğim.
on T L.
on T L mi? Bu kadar şey on T L mi tuttu?
Bir hemen.
Buyurunuz.
Geçelim.
Kartımı alabilir miyim? Teşekkürler. İyi günler. Bay bay.